Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Panço'dan yaptığım alışverişi size göstereceğim. Bakalım nasıl ürünler almışım, hangi fiyatlara almışım, hepsini öğreneceğiz. O zaman hemen videomuza başlayalım. Böyle güzel bir kot ceket. Bunun da ayrı düğmeleri var. Bir de cepleri var bunun böyle. Çok güzel. Bence çok şık bir kot ceket. Ben bunu çok beğenerek aldım. Ve ben bunu kaç liraya aldım? Ben bunu 100 TL'ye almıştım. O zaman hemen üçüncü ürünümüze geçelim. Ürünümüz ise şöyle güzel bir sweatshirt, kapşonlu. Çok şık bir sweatshirt. Mavi renkte ve burada iki tane ipi var. Bunu isterseniz bağlayabilirsiniz. Ama ben böyle açık bırakacağım. Daha tarz oluyor. Şu şekilde. Ve ben bunu kaç TL'ye aldım? 149.90'a aldım. Biraz pahalıya aldığımı kabul ediyorum. Çünkü böyle bir sweatshirt için 150 TL biraz fazla ama yine de aldım çok beğendiğim için. Evet, o zaman dördüncü ürünümüze geçebiliriz. Arkadaşlar dördüncü ve beşinci ürünümüze de geçtik. Ben ilk öncelikle bunu Panço'dan almıştım. Ve şöyle güzel turkuaz renkli bir fileli tişört. Çok güzel. Bunu ben çok beğendim. Fiyatına falan hiç bakmadan aldım arkadaşlar. Çok şık. Ve ben bunu kaç liraya almıştım? Ben bunu hatırladığım kadarıyla 49.90 almıştım. Evet, 49.90 almıştım. Şimdi altındaki eteği de göstereyim. Şu şekilde bir etek. Boncukları var. Şöyle burada parıltılı bir şeridi var. Çok güzel. Pembiş pembiş böyle tülü de var. Boncukları da var. Ben bunu çok beğendim. Ve ben bunu kaç TL'ye almıştım? Ben bunu 65 TL'ye almıştım. Bence fiyatına değer bir etek. O zaman hemen güzel bir fileli kazak. Ben çok tatlı ve çok güzel. Ben böyle mavimsi turkuaz renklere bayılıyorum. Şöyle çok tatlı. Evet. Ve ben bunu kaç TL'ye almıştım? Ben bunu bildiğim kadarıyla 59.90 almıştım. Evet, 59.90 almıştım. Şöyle çok güzel bir fileli kazak. O zaman videoyu artık bitirelim. Kanalıma abone olmayı ve hemen aşağıdan beğendiyseniz de beğen butonuna basmayı unutmayın. Bay bay.